Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. sekiz on dört Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, Güneş İkizler Burcu'nda ilerliyor. Venüs hala İkizler Burcu'nda ama geri harekette. yirmi beş Haziran'dan sonra Venüs Retrosu düzelecek. Biraz daha sabırlı olmamız gerekiyor. Ee, ve bu hafta Balık Burcu'nda ilerleyen Neptün Güneş'le dik açıda olacak ve Mars'la da birleşecek. Bu ne demek? Bu biraz günlük hayatımızda kafamızı karıştıracak bilgiler, biraz konular, biraz hani belki bizi zihinsel anlamda, duygusal anlamda huzursuzlaştıracak enerjiler anlamına geliyor. Pazartesi günü Ay sizin burcunuzda. Aslında duygusal olarak haftaya güçlü başlıyorsunuz. Ee, Ay burcunuzdan geçerken e, genel olarak günlük hayatınızda e, ilişkileriniz, işiniz, mesleğiniz veya hani kendiniz bireysel olarak yapmak istediğiniz konular varsa bunlara daha rahat odaklanabilirsiniz. Salıdan itibaren Ay Kova'da olacak. Perşembe öğle saatlerine kadar parasal aktiviteler, yani para kazanma telaşları, işte çalışmalar, biraz belki ticari konular, meslekle ilgili konular aktif. Ama bazılarınız için de para çıkışı anlamına geliyor bu. Harcamalar yapabilirsiniz. E, alışverişler olabilir. E, Ay Kova'dan geçerken sosyal hayatınız için de biraz, yani keyif için de bazı harcamalar yapmanız mümkün görünüyor. Ve bu hafta Perşembe öğle saatlerinden itibaren Ay Balık burcunda olacak. Balık burcunda Güneş var, pardon Mars var, Neptün var ve Güneş de zıt açıda. Özellikle Perşembe öğle saatlerinden itibaren hafta sonu bir iki buçuk günlük süreç e, duygusal anlamda, zihinsel anlamda çok yaratıcısınız aslında. Yani empati yapabilirsiniz, sezgileriniz güçleniyor, bir şeyleri hissedebilirsiniz, algılayabilirsiniz. E, ama bir yandan da çok kırılgan olabilirsiniz. Yanınızdaki kişiler, akrabalar, kardeşler veya beraber çalıştığınız kişiler, iş arkadaşlarınız, hani duyacağınız bazı sözler, bazı dedikodular ee, ve yani konuşmalarınızda olabilecek istemsiz yanlış anlaşılmalar, kırılganlıklar, alınganlıklar biraz iletişim sorunları yaratabilir. Bunlara dikkat edelim. E, mümkün olduğu kadar olaylara duygusal yaklaşmamak gerekiyor. Daha sakin, sağduyulu, dengeli yaklaşmak gerekiyor. Evet, e, kazalara dikkat edelim trafikte. Temkinli olmak lazım. E, her türlü alerjiler, e, besin alerjisi olabilir, ilaç alerjisi olabilir, yani çeşitli alerjiler tetiklenebilir. Eğer kronik bir sorununuz varsa bu solunum yoluyla ilgili bir mevsimsel alerji olabilir. Herhangi bir gıdaya karşı olabilir. Bunlar için biraz risk var gökyüzünde, özellikle perşembeden itibaren.
Temkinli olmamız gerekiyor. Bu sizinle ilgili olmayabilir. Belki kardeşinizle ya da bir komşunuzla da ilgili böyle bir konu olabilir. Veya kardeşinizle veya komşunuzla bir konuda tartışabilirsiniz. Böyle bir e, gereksiz bir sorun olabilir. E, bunlara gökyüzü biraz uyarı veriyor. Ben de sizi uyarmak istiyorum. Daha sağduyulu, daha dikkatli hareket edelim. Hemen tepki göstermeyelim her şeye. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.